Arkadaşlar merhabalar. Lisansüstü eğitim yaparken bir tez yazımında nelerle ilgili olacağı kısmı ne kadar önemliyse lisansüstü eğitim yaparken de bilmemiz gereken bazı püf noktalar vardır. Bunlara özellikle dikkat etmemiz gerekir. Aslında bu anlatacağım kısım çok uzun olmamasına rağmen lisansüstü yaparken bunlara dikkat edersek işimizin daha da kolaylaşacağını söyleyebiliriz. Zaten bu söyleyeceklerim aslında çok da bir şey değil ama öncelikle bir lisansüstü eğitimde yaparken lisans bağlı bulunduğumuz enstitünün lisansüstü yönetmeliğini ayrıntılı bir şekilde okumakta fayda vardır. Bu yönetmelikler her üniversitede farklı olduğu gibi her üniversitenin kendi içerisinde e, bulunan enstitüler de birbirlerinden farklı yönetmeliklere tabi tutabilirler. Örneğin Muğla Üniversitesi'nin lisansüstü yönetmeliğiyle Gazi Üniversitesi'nin yönetmeliği farklı olduğu gibi aynı zamanda Gazi Üniversitesi'nin içerisinde bulunan Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün yönetmeliğiyle fen bilimlerinin ya da eğitim bilimlerinin ya da sağlık bilimlerinin yönetmeliği birbirlerinden farklı olabilir. Bu sebeple yani farklı olmayabilir ama biz bu sebeple o seneki tabi bulunduğumuz lisansüstü yönetmeliğini okumakta fayda vardır. Biz hangi sene girmişsek o girdiğimiz senenin yönetmeliğiyle mezun oluruz. Daha sonraki yıllarda da herhangi bir değişiklik yapılmış olsa bile bu bizi ilgilendirmez. Biz giriş yaptığımızdaki lisansüstü yönetmeliğine tabi bulunuruz. O yönetmeliğin içerisinde bulunan şeyler de tezin nasıl yazılacağı, tez savunmasının nasıl yapılacağı, tez savunması yapılırken neler gerekeceği, resmi yazışmalar, tezin taslak planının ya da tez öneri formunun neler olacağı yazılır. Burada bilmemiz gereken şu kısımlarda özellikle belirtmem gerekecek. O da lisansüstü yönetmeliğinin içerisinde danışman seçim ve değişikliği kısmı vardır. Danışmanınızı seçmek için ayrıca bir video çekmek bile gerekebilir ama danışmanınızı seçerken dikkat etmemiz gereken kısımlardan bir tanesi özellikle de bir yıl boyunca ders alırken hangi hocalar sizinle daha çok ilgileniyorsa, mail ya da mail attığınızda size nasıl hızlı şekilde cevap verebiliyorsa, aradığınızda ulaşabiliyorsanız, WhatsApp'tan mesaj attığınız zaman geri dönüş alabiliyorsanız, yani sizinle daha hızlı ilgilenebilecek olan bir danışmanınızla hareket etmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Yani sizi iyi bir şekilde yöneltebiliyorsa, yönlendirebiliyorsa, gerektiği zaman hemen olaya el atabiliyorsa işte o zaman sizin için daha iyi olacaktır. Yoksa diğer türlü herkes seçti diye aynı danışmanı onuncu kişi olarak seçmende çok da bir mantığı yok. Çünkü o danışman da on kişiye ilgilenmesi çok zor olacaktır. Buna dikkat etmekte fayda var. Yani danışman seçimi için dediğim gibi ayrıca bir video daha çekmek için gerekebilir. Lisansüstü not sisteminin nasıl olduğuna bakmamız gerekir. Lisans üstünde geçme notu, yani yüksek lisanslarda geçme notu yetmiştir. Doktoralarda geçme notu genellikle seksendir. Genelde mutlak bir ölçüt kullanılır. Yani lisansta olduğu gibi çoğu lisanslarda bağıl bir ölçüt kullanılmasına rağmen genelde yüksek lisanslar doktorada mutlak bir ölçüt kullanılır. yetmiş üzeri yüksek lisansta, seksen üzerinde de doktorada, o, e, doktorada geçme notu vardır. Buraya ben üç altmış yazdım ama bu üç altmışı önemsemek zorunda kalıyorum. Çünkü üç altmışınız doksan civarına falan denk gelir ki bu kısım bile üniversiteden üniversiteye değişebilir. Ancak genelde YÖK'tü, YÖK'ün baremi bizim karşımıza çıkar. üç altmış önemlidir. Öğretim görevlisi alınırken genellikle ALES'le, e, ALES orta, ALES'ten aldığınız puanla yüksek lisanstan mezun olduğunuz not karşınıza daha çok çıkar. Ve yüksek lisansta ortalamalar genelde üç elli ile dört arasında değişir. Genellikle ha, üç otuz da vardır. Ama zaten geçme notu yetmiş olduğu için en aşağı C C var. Bu sebeple de herkesin ortalaması yeteri kadar yüksektir. Bu sebeple üç altmış ve daha üzerinde olursa sizin işinize yarayacaktır. Tez teslimi ve resmi yazılarla ilgili bilgileri özellikle önemsememiz gerekir. Çünkü bu özellikle şu resmi yazılar sebebiyle dönemi uzayan birçok arkadaşım olmuştur zaten. Orada resmi yazıların, örneğin milli eğitimde yapmanız gereken bir çalışma var. Siz o çalışma yazabilmeniz için üniversiteyle, enstitüyle e, izinleri alabilmek için neredeyse bir buçuk iki ay önceden resmi yazılara başlamanız gerekir. Çünkü sizin taslak test, taslak planında o uygulamanız gereken ölçekleri ya da anketleri uygulayacağınız tarihten üç gün öncesinde gidip enstitüye resmi bir dilekçe vermiş olsanız, ben bunu kullanmak istiyorum deseniz bile bunun için resmi bir yazı yazmanız çok uzun sürer. Örneğin enstitüden rektörlüğe gidecektir. Rektörlükten bir hafta sürer. Oradan milli eğitim hangi ildeki milli eğitime gidecekse bir haftada oraya gider, iki hafta eder. Bir hafta milli eğitimde kalır. Bir hafta valilikte kalır. Bir hafta geriye milli eğitime gelir derken bir buçuk iki aylık bir süre olabilir. Bu sebeple buna dikkat etmemiz gerekir. Test teslimini de yapmanız gerekir. Yani testte bazı üniversiteler şöyle söyler, der ki test teslim edildikten sonraki on beş günle otuz gün arasında savunmanızı yapabilirsiniz. Bazıları der ki test teslimini yaptıktan sonra en az yirmi gün sonrasında der. Yani buna da dikkat etmemiz gerekir. En az yirmi ile e, demiş olma sebebi de tezin e, dan, e, jüriye gelecek olan hocalara yollanıp onların da incelemesi için gerekli olan süreyi iktiza eder. Bu sebeple resmi yazılar özellikle dikkat edin, çünkü bu sebeple birçok arkadaşımızın resmi yazıları yetiştirememeleri sebebiyle, ne zaman vereceklerini bilmemeleri sebebiyle defalarca dönemleri uzadı.
Burada tez savunması için neler gereklidir? Mutlaka yönetmeliğe göre hareket etmek gerekir. Mesela şu an benim bağlı bulunduğum Sosyal Bilimler Enstitüsü, Enstitüsü'nde tez savunması için mutlaka bir e, bildirinin, yani tezinizden çıkarılmış bir makalenin ya da bildirinin savunulması ya da sizin tezinizden yazılmış olan bir makalenin bir yerde kabul edilmiş olması gerekir. Ya bu bildiriyi bir kongrede kabul edilebilmesi için yani tek tek bütün kongrelere bakmamız gerekir. Sizin yazdığınız o bildiri o kongre için uygunluğu, buna bakmanız gerekir. Kongreden kabul yazısını aldığınız bu yeterli olmayabilir. Bir de sizin onu orada sunmuş olmanız da gerekebilir. Bu da en az bir bir aylık süre ister. Bu olmadan da siz tez savunmasına giremeyeceğiniz için işte bu da bizim için uzun bir zamana gerekli tutar. Bu da bizim için sıkıntı oluşturabilir. Bunlarda mutlaka yönetmeliğe göre hareket etmek gerekir ve dediğim gibi her üniversitenin kendisine ait bir yönetmeliğinde ayrı bir formatı vardır. Buna bakmamız gerekir. Savunma yapabilmek için makale kabulü, az önceki söylediğim ya da bildiri sunumu var mı bunu öğrenmek gerekir. Yani son dakika öğrenmiş olsanız bile bunlar size en az bir buçuk aylık bir sürenizi kapsar. Çünkü yazacağınız bir makaleyi bir yerlerde sunmanın kabul alınması en az bir buçuk aydır. İyi bir kongre bulmanız, kongrenin geriye dönüşlerini alabilmeniz, orada bir sunum yapabilmeniz en az bir buçuk aylık bir zamandır. Bunu da işte yönetmeliği yine okuyarak karar vermek gerekir. Tez yazım kılavuzunu indireceğiz ve tezinizi onun formatına göre yazmamız gerekir. Şu an benim bağlı bulunduğum enstitünün formatında diyor ki mesela bir tezin başlık kısmında yukarıdan üç santim, soldan dört santim, aşağıdan iki buçuk, sağdan iki buçuk diyor. İşte buna göre de ayarlayıp yaparsak bizim tezimizin kaç sayfa olacağını da görmüş oluruz. Bu şekilde yaparsak daha iyi olacak. Aynı zamanda o yönetmeliğin içerisinde Turnitin raporunda benzerliktir. Zaten intihal programı değildir, benzerlik programıdır. Sizin yazdığınız tezin başka çalışmalarla yüzde kaçlık benzerlik olduğunu gösterir. Bu benzerliklere bakmamız gerekir. Bazı üniversiteler yüzde otuz alıyor. yüzde otuzluk benzer diyor. Bazıları yüzde yirmi beş, bazıları yüzde yirmi, bazıları yüzde on beş diyor. İşte buna da dikkat etmemiz gerekir. Zaten mümkün olduğu kadar Turnitin raporunda sizin orijinal, özgün bir tez ortaya çıkartmanız daha doğrudur. Buna da yine yönetmeliğe göre bakarak iyi bir şekilde ortaya iyi bir tez çıkarmamız gerekir. Bunları yazmam gerekti. Daha sonraki zamanlarda zaten tezin bütün aşamalarını tek tek yazacağım. Şimdilik söyleyeceğim bunlardır. Daha sonrakilerde yine görüşmek üzere arkadaşlar.